Neyse biz şu videoyu izleyelim de. Osman'ım nereye giderse? Görüntülenme yok diyor lan.
Samimi söylüyorum.
Heh tamam. Hadi bakalım.
Vazgeç kanka. Manyak olursun bak. Ciddi söylüyorum.
Benim için bir kere zort der misin?
Zort.
<laughs> Der misin?
Zort. Heh. Ne oluyor amına koyayım? Ne oluyor ya?
Yani.
Lan.
Cosita. Ay, dame tu cosita. Ah, ah.
Kardeşim herkes derdine kadar koyarmış rakıyı.
Abi hiçbir şey koymadın.
Derdim yok benim kardeşim ya.
Ne oluyor?
Abo.
Kurallarım çok basit. Saygıyı koruyacaksın. Sevgiyi göstereceksin. Haddini bileceksin. Tamam.
Benim o gözünün içine bakarken kendimi kaybettim.
Ben bu akımı da anlamadım ya. Bu akım...
Y a pas de raison. On n'a pas besoin de raison quand on a l'héroïne.
Oluyor burada motosikletleriyle gelmiş adamlar. Bizim için artık son dakika.
Lan ne oluyor ama? Acun abi de gitti be.
Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Utansana ölüm yazık. Yazıklar olsun.
Sus lan! Sen sanki çok tercih takacaktın. Gidip Kenan'la
Ama ne oluyor ya? Bu ne ya? Heh.
Merhaba. Eviniz çok mu kirli? Halılarınız çok mu kirli? Amına koyayım bak.
Karısının bir tanesi.
Çap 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 çap.
Kocasının
bir tanesini. Çap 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 çap.
Ne oluyor ya?
En dibe vurdum of nereye kadar.
Siklemiyormuş gibi davrandığıma bakma. Kılına zarar gelse ortalığın anasını sikerim.
Bahşettiğin bu canlar hiç merak ettin mi kimden?
Ay Omen. Ah be abi.
Oğlum bir rahat bırakın be. Lan bir rahat bırakın beni be. Bir düşün be yakamdan benim be.
Muchas gracias, oficial. Este para vosotros.
Yukarı bak. Lan oğlum tavana değil, ekrandaki yukarı. Heh. Aşağı bak. Şimdi full ekrana bak. Al sana çiçek.
Ya bu ne?
Oh, your keys are in the door. Excuse me, mate. You left your car keys in your door.
Ya bu Lego ne ara bıraktı bu arantıyı ya?
Şöyle askerimize güzel bir alkış sesi gelsin. Aman aman burayı güzel çek ama rica ediyorum.
Lego takıma girmeye çalışırken. <laughs> Hey! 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 Oğlum bu bana da oluyor ya. Ben de mesela telefonda oluyor bu ya. Elimde telefon oluyor amına koyayım. Kötü bir şey valla.
Kanka ben flash'la telefon aradığımı biliyorum. Elimde telefonla telefon arıyorum.
<laughs> Oğlum o bana da oldu amına koyayım. Flash'la aradım benim telefon böyle bir 15-20 saniye ya. <laughs>
Okay, I mean I love you, I'm frontin', the feeling's mutual. But you ain't getting me back, man, you delusional. I should've been left your ass, huh? Oh, that chicken had you fucking with ass, huh?
Bu markette nasıl bu kadar rahat oluyorlar yani?
Oo, ha nedir Ali? Oo, neredir Ali? Oo, neresin Ali?
Ulan ne oldu? Balık mı arayışın?
Ne balığı ula? Ali kaybolmuş. O ne arayır?
Ali! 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 Ali!
Ali!
Ali!
Kimsin?
Tüm orman seni arayır.
Ha?
Kaçırı parçalayacak seni.
Ne oluyor?
Elimizden kurtulmanın tek yolu var ufaklık.
Ne oluyor?
Ne istiyorsun benden he? Ha?
Ne isteyeceğim salak herif?
He?
Yiri yiri banana istiyorum senden. Büyük büyük olsunlar, sarı sarı olsunlar.
Ne?
Bir ağaç dolisi olsun.
<laughs> Nasıl korkuttu onu?
Cumhuriyet kurulduğundan bugüne kadar hep fakirlik, fukaralık, açlık, yoksulluk derdine düşmüş. Bak iyi dinle. İyi Bir dakika dinle.
Şu anda da öyle.
Başka yerden gidiyor arkadaşlar. Biz bile şaşırdık dayı.
Bunu biz GTA'da yapıyorduk amına.
Pretty brown, she be coming all around. Ass fit, super big, I be slapping it around.
Ya oğlum.
Mine Tugay'a benziyor lan.
Oh my God, Sere Govende. Yes baby yes.
O siktir.
Bu ne ya? Kutup ayısı mısın sen?
Bu bizim depresyon deneyimiz. Bu hayvanlar burada yüzüyor. 15 dakika yüzüyor. Bir tane deney yaptık biz. 13. dakikada bu hayvanı dışarı çıkardık. Bir kuruladık, geri attık suya. Kaç dakika yüzmüştür? 75 dakika yüzüyor arkadaşlar. Umut böyle bir şey. Bir yolu var derseniz eğer aklınızın bir kenarında asla asla kimse sizi pes ettiremez. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.